Bilakis Kur'an mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Bu davranış onlar için daha nezihtir. Şüphe yok ki Allah onların yaptıklarından hakkıyla haberdardır buyuruyor. Kızlarla dans etmek helaldir. Yasaklayan bir ayet yok diyorlar. Ne kadar güzel be. Vay be. Yap dansı, yap dansı. Git diskoya çıplak kızlarla. E kardeşim bu haram, niye böyle yapıyorsun? Ayet yok Kur'an'da ya. Kur'an'da sana çıplak kızlarla şu diskoya gidersen yasaktır, diğerleri serbesttir diye ayet mi söyleyecek Allah Teala? Sübhanallah. Keyifleri nasıl geliyorsa. Bilakis Kur'an mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar. Bu davranış onlar için daha nezihtir. Şüphe yok ki Allah onların yaptıklarından hakkıyla haberdardır buyuruyor. Bunlar Kur'an'ı nasıl okuyor? Gözlerini haramdan sakınsınlar diyor Allah Teala Kur'an'da. Bunlarsa bırak gözleri sakınmayı, çıplak kızlarla karşı karşıya dans ediyorlar. Canlı yayın yapmış adam ya. Televizyonda güya hoca diyorlar. Çıplak kızlar karşısında dans ediyor. Arka tarafta müzik çalıyor. Erkekler kızlar dans. La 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 li li li. Peşinden ayet göster. Bakmak da değil artık. Dans karşılıklı. Temas da mevcut. Geçen hafta <laughs> geçen hafta Sapkın Hoca'nın bir tanesi televizyona çıkmış, demiş ki huriler var. Cennette evet yüz tane huri var. Bunu kabul ediyorum ama hurilerle cinsi, cinsel ilişki yok. Reformist hocalardan bir tanesi. Huri varmış. Huri hanımlarımız olacak ama bildiğiniz hanım gibi değil. Dünyadaki cinsellik gibi değil. Orada ilişki yok. Bakacaksın ama dokunamayacaksın. Bakmak var hurilere ama dokunmak yok. İşkence. <laughs> Subhanallah. Bak. Muhammedsiz Müslümanlar. Allah bunlara hidayet versin. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Nereden uyduruyorsunuz? Nasıl uyduruyorsunuz? Ben kırk def- kırk sene düşünsem böyle bir saçmalık aklıma gelmez ya. Şu fantaziye bak. yüz tane huri etrafında alabildiğine güzel. Allah Teala Kur'an'da vasıflarını anlatıyor. Eşsiz güzellikte gözleri kocalarından başkasına bakmayan huriler. Eşsiz güzelliklerde. Allah bunlardan bahsediyor. Şimdi bu da diyor ki güya kadınların ilgisini daha çok çeksin diye, kadın cemaati artsın diye, kadınlar kıskanmasın diye hurilerle cinsi, cinsel ilişki yok diyor. Merak etmeyin. Dokunamayacağız diyor onlara, dokunamayacağız. Sadece bakacağız diyor. Uzaktan böyle bakacağız. <laughs> Ya şu adam, Allah bu insanları kurtarsın ya. Gülüyorum ediyorum ama sinirlerim bozuluyor. Ne yapayım? Subhanallah. Ah canım, ne kadar güzel yaratmış Allah Teala seni. Ah sana dokunmayacağım, sana dokunmayacağım, merak etme. Allah'ım ya Rabbim ya. Hurilerle alakalı bir gün evinizde oturun, bilgisayara girin. O boş boş maçları falan seyrediyorsunuz ya. Bir seferde hocanız için maçları seyretmeyin. yirmi dakika, yarım saat hurilerle alakalı hadis-i şerifler ve ayetler. Lütfen Google'a girin, yazın. Okuyun şunu ya. Allah ve Resulü hurileri nasıl tarif ediyor? Bu peygamber düşmanları, bu Kur'an düşmanları bizden neleri saklıyor? Okuyun bunları.